Dekamin, vitamin D3, vitamin K2, magnezyum, vitamin C kombinasyonuyla oluşturulmuş mükemmel bir banttır. Arkadaşlar, D vitamini alabilmemiz için bizim sabahleyin saat 10 ile öğleden sonra saat 3 arasında güneşte beklememiz gerekiyor. D vitamini vücuda girdiği andan itibaren karaciğer ve böbreklere gider. Karaciğer ve böbreklerde D2 ve D3'e dönüşür. En etkili formu da D3'tür. D vitamini eksik olursa neler hissediyoruz? Genel vücut ağrısı, yorgunluk, denge problemi, kemik ağrısı, kuvvet kaybı, saç dökülmesi, baş ağrısı, depresyon, değişen ruh hali, uykusuzluk, eklem ve parmaklarda ağrı, göz altındaki morluklar, özellikle bayanlar sorar, sebebi budur. Aşırı terleme birçok insanın ciddi sıkıntısıdır. Kilo verememe. Arkadaşlar, istediğiniz kadar kilo vermeye çalışın. D vitamininiz düşükse kilo veremezsiniz. Sürekli üşüme. D vitamini eksikliği hangi hastalıklara yol açar? Kemik erimesi, kemik hastalık, şeker ve kalp hastalıkları ve kanser. Bunlar kanıtlanmıştır arkadaşlar. Net verilerdir. Peki gebelikte D vitamini önemi özellikle anneler, bayanlar biliyor. 12. gebeliğin 12. haftasından itibaren D vitamini almaya başlamalıdır. Emzirmede ise 6. ayına kadar da devam etti. D vitamini eksikliğinde görülen hastalıklar konusunda risk altında olan kişiler, arkadaşlar çok önemli. Açık tenliler, yaşlılar, diyabet hastaları, kapalı ortamda çalışanlar, böbrek, karaciğer hastalıkları olanlar, beslenme bozukluğu olanlar, mide ameliyatı olanlar, gebelik ve emzirme döneminde olanlar, epilepsi ilacı kullananlar, kortizon kullananlar, çölyak hastalığı olanlar D vitamini yönünden oldukça sıkıntılılar ve D vitamini ağız yoluyla bile alsalar yeteri kadar alamazlar. En önemli nokta TTC, transdermal terapötik sistemle deriden hiçbir şekilde emilim sıkıntısı olmadan almalarıdır. D vitaminin faydaları nedir? Kasları ve kemikleri korur. Diyabete karşı koruyucudur. Bağışıklık sistemini üste çıkarır ve kalp sağlığını korur. Özellikle koronavirüse yakalanan insanların son dönemde yapılan çalışmalarda D vitaminleri düşük olanların yoğun bakıma düşme olasılıklarının arttığı görülmüştür. D vitamini düşük ise yoğun bakım ihtimali yüksektir. K vitamini ne işe yarar? K1, K2 formu vardır.
K1 formu filokinon kan pıhtılaşmasında önemli rol oynarken K2 menakinon One More'un içerisinde, One More International'ın Dekamin'in içerisinde K2 menakinon vardır. Kemik yapımı ve sağlamlığında oldukça önemlidir. Damarlarda kalsiyum birikmesini önler. Damarlarda kalsiyum birikmesini önlersek arkadaşlar kalp krizi geçirme olasılığımızı neredeyse sıfıra yakına dönüştürürüz. Çünkü kalsiyumla birlikte çökerek orada pıhtı oluşturur ve kalp krizi oluşur. K2 yani menakinon bağırsaklarda bulunan bakteriler tarafından da üretilmektedir ama normal bağırsak florasına sahip olanlar. Normal bağırsak florasına sahip olmamız o kadar kolay olmuyor. Son dönemlerdeki zaten asıl sıkıntımız gastrointestinal yani mide bağırsak sistemindeki sıkıntılardan dolayı değil mi? Biz neden o zaman transdermal terapötik sistemi çıkarttık? İşte bu sıkıntıları ortadan kaldırmak için ve K2'yi de rahat bir şekilde emilimini sağlamak içindir. K vitamini eksikliğini nasıl anlarız arkadaşlar? Bakın bu çok önemli. K vitamini ile karşılaşmadığınız için söylüyorum. Ciltte kolay çürüme, tırnak altında kan pıhtısı, vücut mukozasında zarında kanama. Mukoza dediğimiz ağzın içerisindeki deri yapılarına veya gözün altındaki deri yapılarına mukoza, ıslak deri yapılarına mukoza diyoruz. Ve burun kanaması. K2 vitaminin önemi nedir o zaman? Arkadaşlar yapılan net çalışmaları bildiriyorum size. Yapılan meta analiz sonucunda yani tam anlamıyla uzun süreli yapılan çalışmanın adıdır meta analiz. Omurga kırıklarında %60, kalça kırığında %77, tüm omurga dışı kırıklarda %81 azalma olduğu sonucu çıkmıştır. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz merdivenden düştünüz. Yaşınız ileri. Kalça kırığı olma ihtimaliniz çok yüksekken eğer K2 vitamini alırsanız kalçanızın kırılmama olasılığı %77'ye çıkar. Omurganızın da kırılmama olasılığı %60'a çıkar. Ve tüm kemiklerinizin kırılmasıyla ilgili %81'lik korumayla kırılmama ihtimali demektir. Ya böyle bir imkan varken düştüğümde bir ilerleyen yaşlarda veya şu andaki yaşımızda bile bir yerimizin kırılmasını kim ister? K2 vitamini kemikleri desteklemiyor muydu? Destekleyen bir faktör. İşte en önemli faktörlerden bir tanesi K2. K2 de transdermal terapötik sistemle yani One More International'ın Dekamin'le beraber bize hediyesidir. K2 vitaminin diğer bir önemi ise, bakın arkadaşlar bu da net bir çalışma. K2 takviyesi, tavsiyesi 3 yıllık klinik çalışmalarda menopoz dönemi sonrasında kadınlarda kemik kuvvetinin arttığını tespit edilmiştir. K2 takviyesi alacaksınız. Orası tavsiyesi ne olmuş? Özür diliyorum. Takviye edilmesiyle. K2 yine takviyesiyle damarların elastikiyeti arttığı için Sizin damarsal yapılarınızın kalp krizi geçirme ihtimalinizi azaltıyor ve tansiyonunuzun yükselmesini engelliyor. Çünkü bir damar ne kadar yumuşak olursa basıncı o kadar dayanıklı olur ve kalp krizi, hipertansiyon, beyin kanaması gibi etkenlerin olmasını da önlemiş oluruz. K2 vitamini nerelerde bulunur? Bir, biraz önce söylediğim gibi sağlıklı bağırsaklardan sentezlenir. Ayrıyeten bezelye, Meksika fasulyesi, domates, süt ve ürünleri, çilek, avokado, kaju gibi besinlerde bulunur ama mide bağırsaktan acaba hepsini nasıl emiyoruz? Onu bilmediğimiz için yani sonuçta bu besinlerde var ama %100 alınacak yerde transdermal terapötik sistem, transdalga sistemidir. Çıkarttığımız yeni ürünümüzün içerisinde, mekaminin içerisinde yani magnezyum, İnsan vücudunun en yaygın dördüncü, hücrenin içerisinde ise en önemli ikinci mineralidir. Toplam vücuttaki magnezyumumuzun %60'ı kemiklerde, takribi olarak da %39'u da hücre içerisinde bulunmaktadır. Magnezyumun faydaları nedir? Neden magnezyum? Yorgunluk ve bitkinliği azaltır. Hormonların salınımı için olmazsa olmazdır. Magnezyum eksikse bu hormonlar salınmıyor arkadaşlar. Az salınıyor. İnsülin, tiroid, östrojen, testosteron, dihidroepiandrosteron bunlar çok az salınıyor. Ve sinirlerin birbirleriyle karşılıklı geldikleri yerde aralarında anlaştıkları bir hormon vardır. Ona nörotransmitter hormonu deriz. Bunun salgılanmasında bile önemlidir. Dolayısıyla ağrının arttığı dönemlerde istediğiniz kadar ağrı kesici alın. Magnezyum eksikse ağrı kesici etki etmiyor. Mineral ve elektrolitlerin iletilmesinde de oldukça önemlidir. Peki magnezyum eksikliğinin belirtileri nelerdir? Çoğunuzda var arkadaşlar. Çoğunuzda. Sebebini biraz sonra göreceğiz. İştahsızlık, bulantı, kusma, yorgunluk, halsizlik, kas krampları. Kramp girmeyen kişi sayısı çok azdır. Özellikle gece krampları. Kardiyak aritmi, yani kalbin ritmini bozulması. Fibromiyalji, hani geçmeyen bu kas ağrıları var ya, aslında bunu magnezyum aldığımızda çözebiliyoruz. Uyuşma. B12'de de vardır, magnezyumda da vardır. İkisi de eksikse süper bir uyuşma oluyor. Dikkat eksikliği ve zihinsel bulanıklıklar. Magnezyum eksikliğine neden olan hastalıklar. Arkadaşlar, etrafınızdaki insanlar şeker hastasıysa, diabetes mellitus'sa arkadaşlar magnezyum kullanmak zorunda. Arkadaşlar, alkolizm dediğimiz tablo. Her gün üst üste alkol alan kişilerde Magnezyum kesin kullanmalıdır. Mide bağırsak hastalığı, özellikle işte çölyaktır, Crohn hastalığıdır ve ülseratif kolitlerdir. Böbrek bozukluğu ve ilaçlar arkadaşlar, diüretikler yani idrar söktürücüler, antibiyotikler ve kemoterapi ilaçları kullanıyorsa magnezyum kesinlikle kullanılmalıdır. Arkadaşlar günlük bizim magnezyum almamız gereken miktar Dünya Sağlık Örgütü ve Almanya Beslenme Enstitüsü'ne göre günde en aşağı 280 ile 350 miligram magnezyuma ihtiyacımız var. Ancak işlenmiş gıdalarda magnezyum oranı çok düştü. Ve sindirim bozukluğunda bunun üzerine eklediğimizde magnezyumun emilim bozukluğu da karşı karşıya kalıyoruz. Ama transdermal terapötik sistemle magnezyumu direktmen kana verebiliyoruz. Evet, güzel bir molekülümüz olan vitamin C olmazsa olmazlardan. Ancak vitamin C çok nazlı bir vitamindir. 1. Sıcakta yok olur. 2. Çayla yok olur. 3. Sütle yok olur. Demek ki biz ağızdan aldığımız zaman çoğunluğu otomatikman yok oluyor. O zaman biz niye ağızdan almak için uğraşacağız? Transdermal terapötik sistemle çok rahat bir şekilde alabiliriz. O zaman C vitamini de bu preparatın içerisinde olması harika. C vitamini özellikleri şu. Aynı zamanda askorbik asit olarak da ismi vardır. Kolajen yapımını arttırır, cildin güzelleşmesini de sağlar ve yaraların çabuk iyileşmesine neden olur kolajen artarsa da. Toksik kimyasallar ve sigara dumanına gibi kirleticilerden kaynaklanan hasara karşı da antioksidandır. Yani sigara içenlerde C vitamini mutlak kullanılmalıdır arkadaşlar. Kanser, kalp hastalığı, artrit gibi hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Kıkırdak, kas ve kemik dokularına etkilidir. Bağışıklık sistemini arttırır. Kansızlık yani anemi tedavisinde kullanılır. Günlük C vitamini için en az günde 100 ile 200 miligram arasında almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şunu söylemekte fayda var. C vitamini yüksek dozda koronalı hastalara uygulanarak çok büyük derecede olumlu sonuçlar alındı. Bunun tartışmalarını televizyonlarda da izlediniz ve sonra kabul edildi. Bizim bu molekülümüzün içerisinde, dekaminin içerisinde dikkat ederseniz D vitamini düşük olan hastalar koronada yoğun bakımlık olma ihtimallerinin yüksek olduğunu gördük. C vitamini düşük olan hastalarda da aynı şekilde koronalı hastalarda yoğun bakıma düşme olasılıkları yüksek olduğunu da gördük. Bu sebeple önleyici olarak D vitaminini yükseltmek ve C vitaminini de vücuttan eksik etmemek zorundayız. C vitamini eksikliği nasıl anlaşılır? Anemi vardır, burun kanaması olur, ciltte morluklar. Bayanlar özellikle gösterir. Bir yere çarpmadım ama morluklarım var. İşte sebeplerinden bir tanesi de bu. Eklemlerin şişmesi, kilo alma. Arkadaşlar D vitamini ve C vitamini ne kadar önemli görüyor musunuz? Cilt kuruluğu, kıl dönmesi ne alaka diyebilirsiniz. Saçların kırılgan ve güçsüz olması, Ve diş minesinin zayıflaması, diş eti hastalıkları yani gingivit olur. Arkadaşlar kıl dönmesinin sebebi şu. Saç ve kılların kırılgan ve güçsüz olması nedeniyle bu yapı yani kıl içeri doğru dönüp içeri doğru kıvrılmaya başlar ve kıl dönmesinin tetikleyicisi olur. Dolayısıyla inanır mısınız? C vitamini yüksek olan insanlarda kıl dönmesinin çok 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 az olduğu tespit edilmiştir. Bu da ekstrem bir bilgi olsun diye eklemek istedim. Dekamin şunu özetliyor. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün de anekdotudur. O yüzden bunu buraya koydum. Çalışmalarda güçlü kemiklerin ve sağlıklı damarların desteklenmesinde kalsiyum, D vitamini, magnezyumla birlikte K2 vitaminin gerekli olduğu belirtildi ve netleştirildi. Böyle bir ürünü, Dekamin gibi güzel bir ürünü bize sunana gerçekten teşekkür ediyorum. Demek ki çalışmaların çoğunu takip ediyor sistem. Böyle güçlü bir firmada olmaktan da memnunum, mutluyum. Çünkü gerçekten preparatlarımız çok etkili ve üstelik transdermal terapötik sistemle, transdalga sistemiyle cildimizden direktman kana nüfuz ettiği için de emildi emilmedi sıkıntısı olmamakla birlikte ve derinin istediği miktarda istediği kadarını emdiğini de göz önüne alırsak olabilecek en iyi yöntemi kullanıyor ve en güzel preparatları, en güzel bantları da bize sunuyorlar. Dünya Sağlık Örgütü bakın ne diyor, tekrarlıyorum. Güçlü kemik yapısına sahip olmanız adına ve sağlıklı bir damar yapısına sahip olmak istiyorsanız kalsiyum, D vitamini, magnezyumla birlikte K2 vitamini de şarttır diyor. Zaten bizim bu dekaminin içerisinde bunlar mevcut. O zaman kullanmamak için bir sebep var mı? Kullanmamak için. Kullanmak içinse çok sebep var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.